Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda güneş enerjisi üretimini nelerin etkilediği üzerine bir eğitim veriyor olacağız. Burada sıra sıra bir, iki, üç, dört tane farklı maddede bunları teker teker anlatmaya çalışacağım size. Şimdi birinci maddemiz burada gölgelenme. Sizin güneş enerjisi yapmak istediğiniz yerde, çatınızda, etrafta eğer çatınızdan veya sizin binanızdan daha yüksek bir bina var ise ve güneşin ufukta hareket etmiş olduğu çizgiye istinaden bu bina size gölge yapıyorsa bu sizin için elektrik üretiminizi negatif etkileyecek bir konu olacak. Veyahut sizin çatınızda bacalar veyahut da asansör çıkışları veyahut da başka ışıklıklar yüksek kotta, çatınızdan daha yüksek kotta olabilecek ya da parapetler. Bunlarla alakalı bazı konular varsa çatınızdaki durumda bunların da gölgelenme uzunluklarına ve nereden hangi açıyla gölge getirdiklerine göre çatınızdaki elektrik üretim, üretimini ayarlayabiliyor olmanız gerekiyor. Burada iki tane temel faktör var. Bilmeniz gereken konulardan bir tanesi şu. Çatılarda güneş enerjisi panelleri kurulumu yapıldığı zaman e, klasik tip inverterlar kullanıldığında bunlar yirmili veya yirmi ikili sıralarla seri olarak birbirlerine bağlanıyorlar. Ve bu bağlanan yirmi iki panelden, yirmi veya yirmi iki panelden bir tanesi veya birkaç tanesi belli bir şekilde gölge aldığı dönemlerde seri bağlanma teknolojisinden gidildiğinden dolayı bunların yirmi ikisi de sanki gölgeliymiş gibi bir elektrik üretimi ortaya çıkıyor. Diğer farklı bir yaklaşımlarda da klasik değil de optimizerli inverterler kullandığınızda bunlar bir veya iki panellerin arkasına optimizerlerin takılmasıyla beraber gölgelenme konusunda yirminin veya yirmi ikinin birden etkilenmesi, ilk sadece ikinin etkilenmesi ile çözümlenebiliyor. Dolayısıyla siz çatınıza ne kadar panel sığar, ben burada ne kadar elektrik üretirim gibi konuları düşünmeden evvel çatınızda ilk önce nasıl bir çatı olduğu, burada ne kadar gölge geldiği gibi konuları da değerlendirmeniz gerekiyor. Bunun haricinde diyelim ki çatınızda gölgeli veya gölgesiz belli bir miktar panelin kurulumu konusunda karar kıldınız. Peki burada kurmuş olduğunuz güneş enerjisi üretim, elektrik üretim panelleri mevsimlerden veya da gün ışığı hareketlerden nasıl etkileniyor olacak? Bu da önemli bir konu. Sizin mesela Türkiye'de bulunduğunuz, biz Türkiye'de bulunduğumuz noktada hani ekvatordan veya da yengeç dönencesinden daha uzakta, daha kuzeyde bir noktayız. Ve bildiğiniz gibi güneş enerjisi kış aylarında, ilkbahar aylarında, sonbahar aylarında, yaz aylarında farklı eğimlerle ülkemize ulaşıyor. Bu da aslında bir güneşin elektrik üretiminde bir mevsimsellik oluşturuyor. Buradaki mevsimsellikten kastımız yani güneş enerjisinin geldiği dönemlere göre aynı adette çatımızda panel ve kurulu güç olduğunda bu ikisi arasında ne kadar daha farklı birbirinden fazla veya eksik elektrik üretiminin olacağıdır. Yani biz güneş enerjisi panelleri koyduğumuz zaman her ay birbirine yakın elektrik üretimi beklemiyor olmamız lazım. Burada kış aylarında daha düşük açılarla geleceğinden dolayı daha düşük elektrik üretimi, Keza yaz aylarında daha yüksek açıyla güneş enerjisini alacağımız için daha yüksek elektrik üretimi bekliyor olmamız lazım. Bunun hani daha kısa süreli bir zaman aralığında değerlendirdiğimizde, yani mesela bir, bir günü ele aldığımızda, tabii ki gündüz ilk ışıklarıyla ışınların geliş açısının düşük olmasından kaynaklı olacak şekilde sabahları daha az elektrik üretiyor olacağız çatımızda. Keza öğle saatlerine geldiğinde o gün içerisinde alabileceğiniz maksimum eğimden bir güneş enerjisi, e, güneş ışını geldiğinde burada daha fazla güneş, güneşten kaynaklı elektrik üretebiliyor olacağız. Dolayısıyla gölgelenmemiz bizim için hani gölge olan yerlerde beklentimizin daha az elektrik üreteceği bir sonuç. Mevsimsellik sonucunda da kışın veyahut da gün içerisinde sabah veya öğleden sonra geç saatlerde daha az elektrik üreteceğimiz bir durumla karşılaşıyor olacağız. Üçüncü bir konumuz, hatta dördüncü, üçüncü ve dördüncü konumuz aslında bizim dünya üzerindeki konumumuz, çatımızın eğimi ve çatımızın yönüyle alakalı bir konu. Yani biz Türkiye üzerinde herhangi bir noktaya bir paneli koyduğumuzda iki panel de birbirinden farklı elektrik üretimi sağlıyor olacak. Bunun temel üç tane sebebi var burada gördüğünüz gibi. Bu bir, çatınızın eğimi nedir? Şimdi arazi uygulamalarına göre çatı uygulamaları daha farklı oluyor. Panellerin yerleşim eğimi açısından. Biz çatılarımızda çatının yüzeyinin eğimi, yani mahyadan saçağa doğru olan eğim kaç derece ise biz de panellerimizi o dereceyle direkt çatılarımızın üzerine yan yana birbirlerine gölge yapmayacak şekilde yerleştiriyoruz. Bunun sonucunda çatılarımızda daha fazla yüzey alanı kullanabiliyoruz. Ee, konstrüksiyon açısından daha uygun maliyetlerle çalışabiliyoruz. Ayrıca konstrüksiyon açısından bu panelleri çatıya paralel koyduğumuz için, bu panellere ekstra eğim kazandırmadığımız için halihazırda çatımızın eğimini kullanarak buralarda ekstra rüzgar yükü gibi problemlerden kurtulmuş oluyoruz. Tabii şunu unutmamak lazım. Biz çatımızda panelleri yerleştirdiğimizde, bunlara eğim kazandırdığımızda güneş ışınlarının aslında eğim kazanan panellerin arkasında gölge boylarını uzattığını görüyor olacağız. Bu gölge boylarını uzatmasından dolayı çatımıza yerleştirebileceğimiz maksimum panel kapasitesini aslında elde edemiyor olacağız. Tabii ki her eğimini arttırdığımız panel bir diğer daha düşük eğimli panelden daha fazla elektrik üretiyor olacak ama bunun sonucunda çatı yüzey alanını daha az verimli kullanacağımızdan dolayı toplam kurulu gücümüz düşüyor olacak. Bu da aslında bize şunun hesabını yapıyor olmanız gerekir. Burada ben bu eğimi arttırdığım zaman bana üzerime gelecek olan ekstra konstrüksiyon maliyeti, ekstra rüzgar yükünden dolayı statik projemdeki yapmam gereken e, kontroller ve kaybedeceğim toplam kurulu gücün bana diğer taraftan elde edeceğim ekstra ilave güneş enerjisi elektrik üretimine göre hangi durumda oldu? Bizim yaptığımız çalışmalarda bizim Yani bir e, bunu yapmak isteyen bir tüketicinin kesinlikle burada çatılarında halihazırda altı derece, sekiz derece veya on derece gibi bir açıları varsa burada ekstra bir eğim kazandırmasının hiçbir ticari faydasının olmadığı yönünde. Ha eğer sizin çatınız düz bir çatı ise bu çatılarda zaten belli bir miktarda mecburen eğim kazandırmamız gerekiyor. Çünkü panelleri dümdüz koyduğumuz zaman hem bunların üzerinde birikme e, oluyor hem de hani sıfır dereceden ilk yükselttiğimiz derecelerdeki kazanımımız daha fazla oluyor. Ama bu kazanım gitgide dereceleri arttırdıkça azalmaya başlıyor. Dolayısıyla burada sizin düz çatınıza ve konumunuza veya yönünüze göre bir optimizasyon çalışması yapılması gerekiyor. Net kaç derecede bir çatıda panellerinize eğim kazandırılacak konusunda. Burada bizim yaptığımız hesaplamalarda yaklaşık hani sekiz derece veya ya da altı derece veya on derece arasında bir eğimin son derece yeterli olduğu ortaya çıkıyor. Tabii burada şunu düşünmeniz lazım. Eğim derken sizin çatınız zaten mahyadan çift taraflı bir yönü var. Şimdi burada konuyu azimuta bağlamak istiyorum. Azimut aslında panellerimizin eğimi hani çatıya koyduk. Aslında burada sadece panellerimizin biz eğimini, çatıda kaç derece açıyla durduğunu gördük. Şimdi bu panellerin bakışı, yani güney cepheye doğru olan dönüşü de önemli. Yani sizin cephenizin, yani mahyanın bulunduğu bina cephesi ne tarafa da doğru bakıyor? Güney cepheli mi, kuzey cepheli mi, doğu cepheli mi, batı cepheli mi? Bu da tabii birebir yüzde yüz, yani tam yüz seksen derece güney cepheli olmak zorunda değil. Burada sizin cephenizin, hani şurada bu örnekte göreceğiniz gibi burası güney. Tam güneye doğru bakıyorsa yüz seksen derecelik bir aslında azimutunuz var demektir. Diğer taraftan burada doğuya bakıyorsa doksan derece, batıya bakıyorsa iki yüz yetmiş derece, kuzeye bakıyorsa da sıfır veya üç yüz altmış derece olarak bunları nitelendirebilirsiniz. Şimdi siz eğiminizi biliyorsunuz, azimutunu biliyorsunuz. Diğer bir önemli nokta ise artık dünya üzerinde ya da Türkiye üzerinde bu lokasyonda hangi noktada yapacağımız. Bu üç bilgiyi aldığımız zaman gölgelenmelere göre panellerimizi yerleştirdiğimizde, mevsimsellik ve gün içi konusunu değerlendirdiğimizde, bu üçünü de üzerine koyduğumuzda artık o noktada ne kadar elektrik üretebileceğinizi bulabileceğiniz yeterli bilgiye sahip oluyoruz. Bundan sonraki videomuzda ise burada hani sizinle beraber hani elektrik üretimini nelerin etkilediğini konuştuk. Bir sonraki noktada da hani burada güneş enerjisi panellerinin kurulumu ile ne kadar hızla, yani spesifik olarak sizin içerisinde adetsel olarak ya da kilowatt saat olarak ne kadar elektrik üreteceğimizi onu inceliyor olacağız.